Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber ne yapacağız? Kobra hareketi Tıs, çekeceğiz. Yeni eşofmanım nasıl arkadaşlar? Yeni aldım. Bu bayağı hoşuma gitti benim. Vallahi güzel de yani. Güzel görünüyor. Sırf sizin bak size özel çekim için eşofman alıyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Kobra hareketini yapacağız. Kobra duruşu veyahut bunun dediği. Burada belimizi esnetme. Yani şu belimizin esnetme. Bana genelde diyorlar ki duruş bozukluğu ile ilgili, genelde değil hepsi komple duruş bozukluğu ile ilgili video çek. O kadar çok fazla ki hareketler duruş bozukluğu ile ilgili. Yürümeden tutun, mekik çekmeye tutun, ters mekik tutun, kalça sıkılaştırmaya tutun. Ee, duruş bozukluğunu çekeceğiz ama çok kapsamlı bir video. O kadar kapsamlı vakit bilmiyorum bulabilir miyim? Bu duruş bozukluğunu en iyi giderenlerden bir tanesinde kobra duruşu diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar demeyecek. <laughs> Şimdi ben ne yapıyorum mesela? Kamera gel buraya. Mesela televizyon karşıda. Ben böyle izliyorum değil mi? Bak. Televizyonu genelde böyle izlemeye çalışıyorum. Neden? Belimi esnetmek için. Gördünüz mü? Hani genç kızlar böyle yapar ya. G, G, G falan filan. Bunu biz de yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi yumuşak zemin tercih etmiyoruz. Halımız var. Kobra duruşunu. Nasıl yapacağımızı ben size söyleyeyim. Dümdüz yüzü koyun yatıyoruz. Dirseklerimizi koyduk. Bu şekilde bakıyoruz. Televizyona bakıyoruz. Ayaklarımız düz bir şekilde. Bu şekilde. Ne yapacağız? Ellerimizi buraya koyacağız. Eğer bakın zorlamayın kendinizi. Belinizi esnek değilse o kadar zorlamanıza gerek yok. Kollarınızı bu şekilde de durabilirsiniz. Alışın. Ondan sonra böyle yaparsınız. Daha sonra yani esnemeyi artık şey yaptıkça kolu daha çok şey yapıyorsunuz, tamam mı? Bak buraya kadar çekebilirsiniz. İlk önce ben burada başladım. Belimi görüyorsunuz mu? Televizyon karşıda, televizyona bakıyormuş gibi. Ama televizyon tabii fazla izlemiyoruz arkadaşlar. Aptallaştırıyor. Televizyon fazla izlemek insanı aptallaştırır. Aynaya bakmak gibi bir şey. Bu şekilde bakın. Belimi esnetiyorum ben. Oturdum. Çok fazla da yüklenmeyin şeyinize, belinize. Bu şekilde. Böyle şınav gibi de çekebilirsiniz. Artık size kalmış bir şey. Ama kalkıp da çabuk da pes etmeyin yani. Bu şekilde durun. Hem rahatlayacaksınız hem beliniz rahatlayacak. Eğer acı duyarsanız kesinlikle yapmayın bunu. Eğer herhangi bir şeyde yapmayın. Yavaş yavaş böyle durun.
Yavaş yavaş alıştırın kendinizi, tamam mı? Ondan sonra yatıyorsunuz. Bu şekilde. Duruş bozukluğuna en iyi gelenlerden bir tanesi. Kalçanızı da sıkabilirsiniz burada. Bak, her bu yapışta yaparken kalçanız sıkılaşıyor. Kendi kendine sıkılaşıyor zaten. Ben en son kalça sıkılaştırmak için de hemen buradan elimizi böyle yapacağız. Bak bir, iki, üç. Kafamızla ayağımız aynı zamanda. dört, beş, altı, yedi. Bunlar kalça sıkılaştırma hareketleri. Kobra duruşumuz da bu. İstediğiniz kadar ayağınızı açabilirsiniz. Bak, bacaklarınızı gerdirebilirsiniz. Düz biçimde karşıya bakabilirsiniz. Dirseklerinizi kırabilirsiniz. En şey maksimumu geriye çekiyoruz. Belimize kadar ellerimizi geri çekiyoruz ve kaldırıyoruz. Bakın iyice esnetiyorum ben. Görüyor musunuz? Bak buradan. Ne oldu? Bak biraz mesela L iki, L üç biraz ağrıdı mesela. Ne yapıyorum? Çekiyorum. Bu şekilde duruyorum. Bu şekilde hiçbir şey yapmadan durabiliyoruz. Gerçi o zaman konuşmuyoruz tabii de böyle. Yani normal bir duruşumuz bu. Kobra duruşu. Kobrayı salmıyoruz tabii. Bu şekilde duruyoruz. Kobra duruşumuz bu arkadaşlar. Ne yapabilirsiniz? Şınav çekebilirsiniz böyle. Lay lay lom yapabilirsiniz. Kolunuz çok ağrıyor. Bu şekilde. Kolunuz ağrıdı. Biraz dinlenebilirsiniz. Uzatabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ya buradaki maksat işte vakit saymanıza gerek yok içinizde. Ağrıyana kadar kolunuz ağrıdıktan sonra bırakın. Ve çok ağrıdıysa kolunuz ters mekiğe geçin. iki, üç, dört, beş. Ters mekik arkadaşlar şey duruş bozukluğuna ve şey çok iyi gelir ve dik durursunuz. Çok da güzel olur. Bakın ne güzel kobra duruşu. Triceps kaslarını da çalıştırıyor. Gayet güzel. Ben yapıyorum arkadaşlar bunu. Siz de yapın. Tavsiye ediyorum. Kobra duruşu, kobra hareketi dediğimiz bu. Aman aman sakın kendinizi sakatlatmayın. Ufacık bir acı hissi duyduğunuzda kolaylaştırma yapın. Dirseklerinizi üstünde durabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.